Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Ayçiçek fiyatları uçtu gerçekten. Vatandaşlar ise zamlı etiketlere isyan etti. Ukrayna ve Rusya arasındaki savaş iki ülkeden de ham madde ithal eden ayçiçek yağı sektörünü de etkiledi. Sosyal medyada yağ fiyatlarını paylaşan vatandaşlar tepkilerini de dile getirdiler. Öte yandan fiyatlara daha fazla zam geleceği söylentileriyle vatandaşlar marketlere akın etti. Bazı marketlerde yağ satışı bir adet ile sınırlandırıldı. Öte yandan Ukrayna'yı işgal eden Rusya'ya karşı ülkeler yaptırımlarını arka arkaya açıklarken bu durum savaş halinde olan iki ülkeden de ham madde ithal eden yağ sektöründe fiyat artışına sebep oldu. Marketlerde 5 litrelik yağ fiyatları 350 liraya çıkarken 18 litrelik bir teneke yağ fiyatı ise 964 lirayı buldu. Diğer yandan ise fiyatların artacağı endişesiyle marketlere akın etti vatandaşlar. Fiyatlara daha da fazla zam geleceği düşüncesiyle marketlere akın eden vatandaşlar büyük yoğunluk ve kuyruklar oluşturdu. O kuyruğu oluşturan vatandaşlar o anlar bazı müşteriler tarafından cep telefonlarıyla kaydedildi. Bazı marketlerde ise yağ satışı sadece bir adet ile sınırlandırıldı gerçekten. Diğer yandan sosyal medyanın gündeminde ise yağ fiyatları vardı. Yağ fiyatlarındaki artış sosyal medyada gündem oldu gerçekten. Yağ fiyatları ve 5 litrelik yağ fiyatlar etiketi ile Twitter'da gün boyunca gündem oldu ve gündemde yer aldı. Öte yandan vatandaşlar ise konuyla ilgili düşüncelerini de dile getirdiler. Diğer yandan Türkiye'nin ham yağ ithalatı büyük oranda ise durduruldu. Stoklarda ve market raflarında dahil sadece 1 ve 1,5 aylık yağ kaldığını tahmin ediliyor.
Şimdi yavaş yavaş şey yapıyorlar. Depolara.
Ayçiçek yağı fiyatlarındaki zamlara ilişkin pandemide artan maliyetlere dikkat çekiliyor ve enerji fiyatlarında artan tarımsal girdilerin ve kur farkının da rafa yansıtıldığını bildiriyor.
Bunu kaldırıp şey sorun var diyorlar, depoya Sonra depoda herkes depoya depoda zam gelecek diyor.
Bunun yanı sıra yağın üretiminde kullanılan ham madde ve ambalaj artışındaki gibi tüm bileşenlerde ciddi fiyat artışını yaşadığını görüldü. Öte yandan Rusya ve Ukrayna savaşında beraber Türkiye'nin ham yağ ithalatında büyük oranda durdurulmuştur arkadaşlar. Diğer yandan tarım yazarı Ali Ekber Yıldırım'ın aktarıldığı bilgilere göre Rusya'nın limanlarında bekletildiği gemiler arasında Türkiye'ye yağ taşıyan gemilerin de olduğunu ve ithalatın yapılmaması durumunda Türkiye'nin yağsız kalabileceğini bildirildi.
Bitkisel Yağ Sanayiciler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Tahir Büyükhelvacıgil de yaptığı yazılı açıklamalarda stoklarda sadece 1 ve 5 aylık yağ kaldığını dikkat çekmişti. Peki yağ fiyatları zamlanır mı? Bursa Yemek Sanayiciler Derneği BUYSAD Başkanı Coşkun Dönmez, Rusya'nın Ukrayna'yı işgali bu iki ülkeden de hububat ve ay çekirdeği ithal eden Türkiye'yi olumsuz etkileyeceğini ve endişeli olduklarını dile getirdi. Coşkun Dönmez, kendi ölçümdeki gıda enflasyonunun 1 Ocak'tan bu yana %18 arttığını ifade eden Dönmez, fiyatların daha da artması tehlikesi olduğunu işaret etti. Türkiye'nin Rusya ve Ukrayna buğday ve ay çekirdeği ithal ettiği hatırlatan Dönmez şöyle devam etti. Buğday arzında yaşanacak sıkıntı, un ve ekmek fiyatlarını ay çekirdeği ithalatındaki aksaklıklar da yağ fiyatlarını da etkileyebilir. Gıda enflasyonu zaten sektörümüzün belini büküyor. Şimdi de küresel gelişmelerden kaynaklanan sıkıntılarla karşı karşıyayız. Umarız tarımsal ürünü ithalatında yaşanması muhtemel sıkıntılar da bu ürünü farklı ülkeden de temin edebiliriz diye açıklamalarda bulundu Coşkun Dönmez. Öte yandan da bitkisel yağ fiyatları gerçekten de uçuyor. Şubat'tan en fazla artış aylık %8.5'lik artışla bitkisel yağ fiyatlarında oldu. Yıllık bazda ise %36.8 artan FAO yağ fiyatlarındaki endeksi Şubat ayında rekor tazeledi. Küresel talep artarken arz sorunları ise yaşanması bitkisel yağ fiyatlarındaki artışa ise etki oldu. Öte yandan FAO yağ fiyatlarına ilişkin olarak dünyanın en fazla palm yağı ihraç eden ülkesi Endonezya'nın ihracatı kısması, Güney Amerika'da soya üretimine düşüş beklemesi ve Karadeniz'de savaş nedeniyle ayçiçek yağı ihracatında düşüş olacağına dair kaygılarını işaret etti. Biz de umarız bu savaş çabuk diner ve ülke ekonomisi rahatlar, yağ fiyatları ve ekonomideki diğer yandan sıkıntılar her şey diner arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.